Evet arkadaşlar, bir hafta önce aldığım S20 Fan Edition telefonumu bir haftalık kullanımdan sonra size genel notlarını vereceğim. Durumunu, yani almak isteyen arkadaşların aklında soru işaretleri kalmasın diye bunları gidermek için telefonu bir haftadır deniyorum. Şimdi bu telefonda söylemem gereken bazı notlar var, eksikler var, artılar var. Şimdi ben özellikle Samsung kullanıcısı olarak yani daha önce Note 5'ini kullanıyorum. Bundan bir önceki telefonum Note 5 idi. Yani Note 5 artık hani telefon ufaktan sorunlar çıkartmaya başladı. Yani tahmin edersiniz 7 yıllık bir telefon sorun çıkartıyor. Pili zaten eskimişti. Yani telefona pil yetiremiyordu, şarj yetiremiyordu. Ciddi sıkıntılar içindeydi. Ben de S serisini, S ve Note serisinden de hani aşağı inmek istemiyordum. Çünkü teknik kullanımlı bir insanım. Teknik programları çok kullandığım için telefonun işlemcisinin falan hızlı olması lazım. Veri yollarının hızlı olması lazım. Mesela USB'sinin çok hızlı olması lazım. Hafızasının geniş olması lazım. Şimdi ben öncelikle 128 GB modelini almayı düşünüyordum. Fakat son anda 256'lığa döndürmeye karar verdim. Bu cihaz 8 GB RAM'e 256 GB hafızaya sahip. Snapdragon işlemcili. Exynos 990 serisinde ısınmalar varmış. Pil yetmiyor diyorlar. Gerçi Snapdragon'lular için de ısınma ve pil yetmeme gibi şikayetler varmış. Hani ya benim cihazımla alakalı bir şey olsa gerek ya da hani biraz abartılmış bir durum bu. Ben telefonun ilk kurulumunu yaptığım gün yani şurada belli belirsiz bir ısınma, yani buna ısınma diyemem çünkü işlem yapan her telefon hangi marka hangi model olursa olsun bir ısınma oluşur. Ve bundaki ısınma da o ısınmadan daha ileride aman aman bir ısınma değildi. Bu birincisi. İkincisi, bu cihaz metal kasa. Metal kasa olduğu için haliyle en ufak ısınmayı bile şaside size hissettiriyor.
Dolayısıyla hani plastik kasalarda genelde plastik boşluğu var. Plastik ısınana kadar havadan o ısı geçip kasaya iletilip kasa ısınana kadar zaman geçiyor. Yani aslında o telefonlar da ısınıyor. Fakat metaller dış gövde soğutucu olarak kullanıldığı için, kullanılabileceği ve kullanıldığı için bu telefonlar daha hızlı ele ısı iletir. Ha, ona rağmen ben bu telefonu çok aşırı programla boğdum. Benim kamera programlarım var. Ondan sonra ekstra uygulamalarım var. Ondan sonra drone uygulamaları, özel üçüncü parti uygulamalar falan var. Yani telefonda ben alır almaz 300'e yakın harici uygulama kurdum. Ve bu telefon en ufak bir kasması, en ufak bir ısınması yok. Ben bununla DJI'nin programlarını çalıştırıyorum. Drone uçuruyorum ki DJI gerçekten şu program bir önceki programı daha da beterdi. Bu program gerçekten çok fazla işlemci istiyor. Kasıyor. Mesela eski tip telefonlarda hani bazen telefonun işlemcisinden dolayı görüntünün kastığını bile gördüm. Onun için şunu söyleyebilirim ki telefonda en ufak bir ısınma yok ve işlemciyi kullanan bir programda dahi bu yok. Pil konusunda ben 2 günde bir şarj ediyorum. Şu an %55, bugünü bitirdim. Ve telefonu aktif olarak da sürekli kullanıyorum. 2 günde bir şarj ediyorum. İlk gün şarj ediyorum, kullanıyorum. Ertesi gün oluyor, kullanıyorum. Daha sonra akşam geliyorum. Kablosuz şarjım var burada. Kablosuz şarja koyuyorum. Ha, ben akşamleyin bir yere çıkacağımdır. Hazırlanana kadar bir 15-20 dakikada ne aldıysa hiç sorun etmiyorum. %35 mi oldu? Hiç sorun değil. Akşamleyin çık. Kesinlikle yetiyor. Yani %35 aman şarjım az demiyorum. Çünkü kullansam da gerçekten akıllı pil teknolojisi işini yerine getiriyor ve gerçekten çok düşük bir pille oldukça uzun süre çalışabiliyor cihaz. Güçlü bir cihaz, işlemcisi kuvvetli. Yani ne kadar S sınıfının en zayıfı olsa da, S20 ailesinin en zayıfı olsa da bunu pek belli etmiyor. Hatta hiç belli etmiyor diyebilirim. A52 var. Buna en yakın alt sınıf bir cihaz. Onunla neredeyse işlemci performansı hemen hemen genellikle puanlarda yarı yarıya yakın. Yani A sınıfından buraya 300-400 lira farkla çıkılır mı? Kesinlikle çıkılır. Çünkü işlemci farkı bilir, herkes bilen bilir yani. Ben mesela Note 5'i daha yeni kullanmayı bıraktım. 7 yıl oldu. Demek ki 7 yıldır bir Note ve S sınıfındaki işlemci işe yarıyor.
Yani güçlü, yani S ve Note'a güçlü işlemci koyuyorlar. Dolayısıyla bunlar daha uzun ömürlü davranıyor. Şimdi telefonu genel olarak tanıtmaya gelirsem sorunlardan en önemlisi ısınma ve şarj problemiydi. Kesinlikle kafanızda soru işareti olmasın. Telefonda ne ısınma sorunu oluyor ne de şarj problemi oluyor. Ha, ben hiç oyun oynamıyorum. Yani onu da dipnot yazayım. Belki oyun oynarsam belki oyunlara karşı bir ters bir durumu vardır ama sanmıyorum. Kesinlikle olacağını da sanmıyorum. Gerçekten bazı insanlar zamanın nasıl geçtiğini <laughs> anlamıyor. Telefona oturup da 7-8 saat oyun oynayan arkadaş, 7-8 saat hiçbir telefon dayanamaz yani. Dayanamaz, öyle bir dünya <laughs> yok. Gelecek şimdi bir sonraki konu kamerasına geçelim. Kamera konusunda arka kameraları yani gerçekten çok ciddi bir başarıya sahip. S20 farkını gösteriyor. Sınıfının S20 ve S20 Plus'taki kullanılan sensörleri kullanıldığını gösteriyor. Arka tarafta 3 tane kamera var. 12 megapiksel 2 tane şeyi var. Dual piksel kamerası var. Bu iki kamerada optik imaj sabitleme var ve optik imaj sabitleme çok ilginç. Şu telefonu kamera açıkken şöyle sağa sola oynattığım zaman şu iki kameranın merceğinin sağa sola gittiğini görebiliyorum. Yani şu şekilde kamera açıkken. Diğer telefonlarda mesela optik imaj sabitleyicilerde bunu fark etmiyorsun. Haliyle telefon yani ne kadar oynatsam da mesela şu şekilde titretiyorum. Titrettiğim zaman görüntünün sıfırı sıfırına net. Yani elin böyle titrek biri ise video çekerken ya da şey yaparken, hani fotoğrafa odaklanmaya çalışırken yani kesinlikle hiç blurlu bir fotoğraf denk gelmedi. Çok fotoğraf çektim mi? Bir haftada muhtemelen 70-80 tane fotoğraf çekmişimdir. Ha, beğenmediğim fotoğrafı sildim ama beğenmediğim fotoğraf <laughs> poz ya hatasından dolayı. Yani blur muhabbeti yok. Yani mesela atıyorum birisi elle hareket ederken o bozuk çıkmış gibi şeyler yok. Gerçekten çok güçlü bir işlemciyle birleşince kameralar iyi bir iş çıkartıyor. Geniş açı kamerasını beğendim. Geniş açı kamerası da gerçekten can kurtarıyor. Çok iyi. Ama buradaki en büyük şey, yine formlarda da okumuşsunuzdur. Ön kamera ile ilgili. Ön kamera gece çekimlerinde iyi değil diyorlar. Kesinlikle katılıyorum. Hatta şunu da not alabilirsiniz.
Hayatımda gördüğüm neredeyse, yani üst sınıflardan bahsediyorum. A52, A32, ondan sonra A72, hani M31s, bu telefonları da elime aldım. Net olarak söyleyebilirim, alt sınıf telefonların ön kameraları bundan çok çok daha iyi. Gerçekten hani ön kamera konusunda hiç S20'ye yakışmayan bir kamera kullanmışlar. Yani şu an ışık dengesi var. Güzel, hani güzel bir fotoğraf var gibi ama hafiften flu loş bir ışık, yani parlak bir ışık olmadığı zaman cidden sıkıntı çıkartıyor. Onun dışında kameraya kesinlikle yakıştıramadım. Bunu söyleyebilirim. Telefonda kablosuz hızlı şarjımız var. Gördüğünüz gibi kablosuz şarj hızlı şarja geçti. Şu anda %54 şarj kalmıştı. 1 saat 18 dakika dolmasına diyor. Yani %50 yarısı boş. Yarısı 1 saatte dolduracak. Sıfırdan koyduğunuzda da tahminimce 3 saat gibi bir sürede şarj oluyor. Kablosuz hızlı şarjda. 15 wattlık bir hızlı şarjda. Zaten kabloyla da 25 wattlık bir şarj aleti bağladığınız zaman da bu süre 2 saate iniyor. Hani 2 saat, 1 saat 50 dakika civarına iniyor. Ben kesinlikle kablo kullanmayı sevmiyorum. Hatta tamamen kablosuz sisteme geçmeyi taraftarıyım. Onun için böyle bir önlem aldım. Akşamdan koyuyorum. Yavaş yavaş, hem pili öldürmeden yavaş yavaş şarj ediyor. Isınma oluyor mu? Kablosuz şarjda bu cihazda ısınma oluyor. Ama telefonu mesela kaldırdım. Telefonun sadece kılıfına şunun ısısı geçmiş. Telefonun kendisi ısınmıyor. Bu konuda hani telefon ısınıyor diyenler var ama telefon kendisi ısınmıyor. Kılıfı ısınıyor. Bu malzeme çok aşırı derecede şu an sıcak, sıcak olan, ısınma yapan şey bu. Onun dışında telefonda tersine şarj özelliği var. Ve bu da can kurtarıyor. Olur da mesela AirPods'un ya da saatin atıyorum şarjı bitti. Hemen buradan kablosuz şarjı açıyorsun. Ters çeviriyorsun. Koyuyorsun. Şu anda şarja geçti. Bu 4.5 wattla şarj ediyor telefon. Onun için bu yavaş şarj ediyor ki yavaş şarj etmesi aslında herkesi dediği yani niye hızlı şarj etmiyor? Arkadaşlar bu telefon başka bir telefonu şarj etmek amacıyla yapılmış değil. Ha, yapıyor. Başka bir telefonu da koyduğunuz zaman şarj transferi sağlıyor. Ama genellikle kullanım amacı bunlarda akıllı saat ya da TWS kulaklık gibi 300-350 miliamper bataryaya sahip, yani çok çok düşük piller barındıran cihazları geçici olarak şarj etmek için tasarlanmış. Yani ben 4.5 wattla bunu şarj ettim mi, 5 dakika şarj ettim mi bu bana 2 saat dayanıyor. Yani bunu üreten firmanın <laughs> amacı bu. Ha, başka bir telefonu, kablosuz Note 5'im var. Note 5'imin telefonu arkaya yatırdığım zaman bu telefon Note 5'i şarj etmeye başlıyor. Ha, yavaş şarj ediyor. 6 saat gibi bir rakam çıkıyor. Sıfır, yani sıfır doluysa. Çok fazla hızlı şarj etmiyor. Zaten içerideki teknoloji iki yönlü çalıştığı için amaç bu telefonu şarj etmesi için. Diğerini için değil. Ha, yine de acil durumlarda günü kurtarmak için bunu da yapmışlar. S20 Fan Edition tam teknik bir telefon. Yani bu tip özel donanımları var. Onun dışında çift hoparlörü var. Hoparlör gerçekten mükemmel. Yani yüksek kaliteli ses dedikleri şeyi sunuyorlar. Yani ben Sennheiser kullanıyorum kulaklık. Stüdyo tipi kulaklık kullanıyorum. Yani şundan sonra özellikle bununla Bluetooth kulaklık. Bunu bağlayıp Bluetooth üzerinden transferle veri aldığım zaman, ses aldığım zaman Bluetooth'un da yüksek şey var. aptX denilen özellik. Bu 10 megabit'e kadar, o 15 megabit'e kadar yüksek veri transferi sağlıyor. Ses amacıyla analog ses transferi sağlıyor. Bu da hani gerçekten hiç bozmadan yüksek kaliteyle ses aktarıyor. İyi bir kulaklıkla kullanıldığı zaman çok güzel bir ses veriyor. Onun dışında kendi hoparlörleri de gerçekten hani Dolby Atmos dedikleri bir şey var. Ses sistemi. Bu da çift hoparlörle beraber stereo, özellikle Netflix'te falan ya da YouTube'da fark etmez. Film seyrederken ya da video seyrederken çok kaliteli bir ses veriyor. Yani ses bir oradan geliyor, stereoyu hissettiriyor yani. Çift hoparlörü olan çok telefon kullandım. Daha önceki telefonlarımda S6'da falan da çift hoparlör vardı. Ama hani bundaki gibi yok. Gerçekten hani Dolby sistemi gösteriyor, hissettiriyor. Onun dışında telefon 1,5 metreye kadar su geçirmez. Tamamen. Oldu da bir yere gittiniz, suya düştü. Ya da havuza girmek istediniz. Havuzda su altı çekimi falan. Hani bunları yapabiliyor cihaz. Su geçirmez bir cihaz var. Ama size tavsiyem kesinlikle denize girmeyin. Çünkü tuzlu su Hiçbir şekilde dayanıklılığı öldüren bir şey. Hani tuzlu suya girdiğiniz zaman tuz belli bir süre sonra içeride çok ince bir şekilde kalıyor, kristalize oluyor ve o bölgeye ısıyla beraber de o bölgedeki yalıtkan zarı yıpratıyor. Ve o zar bir süre sonra yırtılıyor. Yırtıldığı zaman da siz suya soktuğunuz zaman bu cihaz su alır. Onun için denize giriyorsanız da kesinlikle çıktığınızda bu telefonu bir temiz suyla yıkayın. Yani temiz suda biraz bekletin. İyice tamamen tuzunun gittiğinden emin olun. Yine naçizane önerim, kesinlikle denize girmeyin. Ama tatlı suya girebilirsiniz. Telefonu belli bir aralıkla yıkayabilirsiniz. Yani mesela ne bileyim duşta bir müzik açarsınız, bu buhar gelir falan. Hani bunlardan korkmanıza gerek yok. Su geçirmiyor cihaz. Onun dışında anlatabileceğim zaten çok bir şey kalmadı. Telefon bu. Yani bir hafta kullandım. Bir hafta boyunca bana sadece şu ön kamera gerçekten çok rahatsız etti beni. Yani kesinlikle arkadaki, ya belki çok arkadakiler gerçekten çok kaliteli olduğu için öndeki kamera zayıf geliyordur. Ama yani hissediyorsunuz, yani gerçekten şu telefona da şu ön kamera koyulmazdı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah hani bu verdiğim bilgiler kafanızdaki soru işaretlerini giderir. Yine bir sorunuz olursa aşağıya yorumlara yazarsanız, belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım. Teşekkür ederim. Yani beğenebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. O artık sizin takdirinize kalmış bir şey. Görüşmek üzere.